Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi elli sekiz K olacağım arkadaşlar ve bugün bugün de işte şanslı karakterimiz arkadaşlar Lumi. Bugün Lumi ile arkadaşlar elli sekiz bin kupa olacağım. Şöyle son kaç kupam kalmış hemen bakıyorum. yirmi üç kupam kalmış arkadaşlar. yirmi üç kupa son var. elli sekiz K oluyorum biliyorsunuz arkadaşlar, hedefim altmış K. Şöyle hemen altmış K, evet. Hedefim arkadaşlar altmış K. altmış K yaptıktan sonra da biliyorsunuz zaten yetmiş K, ondan sonra da kupa yolunu bitireceğim. Ya işte kupa yolunu bitireceğim işte. Neyse konuşamadım. O zaman arkadaşlar elimize başlayalım. Şöyle e, Lumi'yi de daha dün mü ne aldım arkadaşlar. Direkt yüz doksana kastım zaten. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım e, kaçıncı olacağız. Tek hesaplaşma girdim. Elimiz başladı. Şimdi e, Bibi, Cordelius, Lumi, Miko, Lumi, işte Otis'ini okuduğum kadar. Rakiplerimiz bunlar arkadaşlar. Hmm, şimdi e, şey diyorsun, Bibi diyorsun. E, bir dakika ya, ben niye oto basıyorum ki? Hadi oğlum. Şu Bibi var ya, hop. Hop hop. Oy Bibi gel. Hop. Oha, nasıl vurdu lan bu bana? Eyvah. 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 Hop. Ben seni şöyle öldürmeyeceğim oğlum. Sen... Abi sen ne yapıyorsun? Ne evet geldin ki ya? Abi beşincilik olmaz ki ya. Kaç kupa aldım ki? Vallahi hiç yoktan iyiydi. dört kupa aldık. Şöyle kaç oldu? dokuz yüz seksen bir. Jetonları da aldık. Abi şöyle bir bir win alalım da yani iki, iki binde biter mesela, yok. Kaç, iki kere yok. Nasıl oluyor tam bilmiyorum arkadaşlar. Bir, bir birincilik bir ikincilik geçiyor ya da iki ikincilik de geçiyor galiba. Oha, adamın ismi direkt Bot bir. Şimdi o buraya gelirse ben onu açlayacağım. İnşallah gelir. Hadi oğlum, yakaladım mı onu, tamamdır. Ah be, yakalayamadım ya. Eyvah eyvah. Hayır, gelme lan, gelme lan, gelme. Allah senin belanı versin. Ya abi. Abi ya of. Lan oğlum yüz doksan kupa karakterle yeniliyorum. Çıldıracağım şimdi ya. Allah Allah, savaş topu oynayalım. Bu el yenilirsem arkadaşlar artık yani video durdurmak zorunda kalacağım yani, o derece. Şöyle şunu da alalım. Hop, tamam. Bir dakika şurada.
Tamam, şunu da alalım. Tamam, çok iyi.
Handle my tempo.
Ah be!
Näköinen.
Ulan biraz daha sola, sola atsaydım az bir şey daha var ya, oluyormuş.
I get my kicks from my sticks.
Tamam. Hadi oğlum, hadi hadi ya. Abi internet de kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Aa tamam, öldürdüm. Hadi ah be. Ay, tamam.
Jump in
Tamam, ben şimdi savaştamayacak mıyım? Ben buraya gelemeyecekler arkadaşlar zaten. Oha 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 oha. Abi bizim fake var ya. Amerika'ya git. Aha aha. Hadi. Uy, çok iyi. Abi tutar mıyız? Tutar mıyız?
The game doesn't kill, but it makes you weak.
Tamam. Evet be, tuttuk ya.
Keskellä.
O değil, ben hiçbir şey yapamıyorum. Zincirleri atıp çekmekten başka bir şey yapmıyorum ya. Bu ne? Tamam. Ay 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 ay. Sıçtık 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 sıçtık.
Tarlikkoon.
Böyle bir şey yok. Aha. Ama adamlar tam mal yani. Ben bu adamlardan diyecek bir şey bulamıyorum bu arada. İki gol atıp kaçırdılar. Aslında şu an belki adamlar yeni kalktılar.
Drummers don't tap out.
Hop tamam, şöyle. Kendini çek şöyle bir. Ah be. Neyse. Hop şöyle. Hayır. Çek şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle. Ulan ya. Of. Video girdik diye var ya. Tamam. Arkadaşlar bir video durdurayım ben. Evet arkadaşlar, devam edelim. Lan bu kim? Neyse arkadaşlar, şöyle o zaman e, kusura bakmayın bu arada, şey daha demin videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle hemen savaş günlüğünden göstereyim. Yenildik abi o yeri. Kupa da kasmadım. E, şöyle o zaman tek hesaplaşma gireceğim. Artık yani bu son şansım yani. Bu elde kaybedersem artık videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü dokuz yüz yetmişlere düşeceğim ya. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Ee, işte dokuz yüz doksan falan yapıp son elli kala başlatacağım.
Get out of my way.
Derken zaten bot herhalde bunlar, yok bot değil. Bot olsa kazanacağını dört bin beş yüz olurdu.
Even the cow has horns.
Oy hop, alayım ben şunu. Tamam. Şunu da alayım.
Tamam, ben şunu da alayım. Şöyle. Beni rahat bırakmayacak. Hop, şunu çektim. Hop. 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 Tamam. Şimdi yedi kişi kaldı. Evet, altı kişi kaldı. Çok iyi. İlk dörde zaten girmem lazım. Oo maşallah. Vur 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 vur. Uy, çok iyi. Bunlar bot herhalde ya. Yüzde yüz bot bunlar. Hayır. Dur.
Life is not for
O kendime helal dedim. Neyse. Altı on da buradan arkadaşlar, çok iyi. Şöyle bakayım hemen kupamıza. O kulübe evet. P C Savaşçı kanalına abone oldum. Sağ ol. Hemen şöyle videodayım diyeyim de şöyle hemen istek atmasınlar. Selam söyle istersen. Ya şöyle yazayım. Neyse ya, ben niye bununla uğraşıyorsam. Yazdım, isterse yolla isterse yollamaz. Şöyle ee, arkadaşlar. Heh. Şunu atalım. Şu arkadaşı bir atalım. Türk kupası yirmi iki bin dakika aslında. Şöyle arkadaşlar, şöyle de girelim. Ee, bir de ben şey konuşmayı unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, dört yüz elli bir abone olmuşum. O yüzden zaten çekiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar, yani dört yüz elli üç abone olduğumuzda elli dokuz K'ya elimden geldiği kadar hızlı kasacağım, onu söyleyeyim. Tek iki abone, yani dört yüz elli üç abone olursak kasacağım, onu söyleyeyim hızlıca. Abi arkada reklam var. Neyse kusura bakmayın arkadaşlar. Arkada televizyon var. Şöyle. Oğlum. Bir dakika ya, şu bibi çok yaşamadı mı? O böyle çektim. Böyle bunları bir öldüreyim ben ya. Hemen. Heh. Abi Lumi de güçlü karakter de yani zincirle böyle tutunca üst üste çok güçlü oluyor mesela. Hop şöyle hop.
Open for business.
Uy. Hı, tamam.
Paradise
Hop. Şöyle şunu da.
Open for business.
Ah be, istediğimi yapamadım şöyle.
Voice the coffee.
Tamam. Tamam şöyle tamam.
Even the smallest cow has
Buradan daha geçemez. Geçerse direkt yapıştıracağım. Oo, ama oradan atlayacak. Akıllı. Atlasın atlasın.
Bir dakika. Hop. Hop hop. İşte bu. Abi taktiği gördünüz mü arkadaşlar? Ve elli sekiz K B. Çok iyi. Abi vallahi çok iyi ya. Aa, ne olmuş? Savaşçı ben de oldum. E, canlı yayın mı? Neyse arkadaşlar, ben bundan sonra cevap veririm. Şöyle arkadaşlar biz şuna bakalım asıl. elli sekiz bin kupa olduk. Hemen e, üç yüz altınımızı alalım mis gibi. Abi vallahi elli sekiz K almadım da demem. Şu altmış K'yı bir olayım arkadaşlar. Zaten e, sonra e, biliyorsunuz kupa yolunu tamamlayacağım. yetmiş K yapacağım. Ondan sonra da e, işte yüz K'ya kasacağım biliyorsunuz. yüz K'ya kasmak da gerçekten büyük bir yürek ister. Ki yani bir baba yiğidin yüreği. Neyse. Abi dediğim gibi dört yüz elli üç abone olursak e, elli dokuz K'yı hızlıca kasacağım. Şöyle hemen arkadaşlar son kulübümü göstereyim. E, neredeyse bir milyon alacak arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. otuz yok yirmi beş yirmi altı K birisi gelirse mesela otuz bir milyon oluyor. Abi aranızda e, yeni kulüp kurdum bu arada, söyleme ya işte bilmeyenler için söyleyeyim, yeni kulüp kurdum. Abi aranızda otuz K olur, kırk K olur, elli K olur, vallahi gelirse çok sevinirim. Bir de arkadaşlar böyle mesela YouTube'dan falan geliyorsanız şuraya ben YouTube'dan geldim yazarsanız mesela iyi olur. Onu hem görmüş olurum sizin geldiğinizde. Ee, o zaman arkadaşlar şöyle videoyu bitirelim. Görüşmek üzere, bay bay.